Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'ın Rasulü'nü sevmek. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu zemininde ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Orada devamlı kalıcıdırlar. İşte büyük kazanç budur. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetimin hepsi cennete girecektir. Yüz çeviren müstesna. Orada bulunanlar, ey Allah'ın Resulü, yüz çeviren kim diye sorunca Hazreti Peygamber, bana itaat eden cennete girer, bana isyan eden yüz çevirmiş demektir şeklinde cevap vermiştir. Sevgili izleyiciler, bir keresinde Ömer bin Hattab radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e, ey Allah'ın Resulü, sen bana canım hariç her şeyden daha sevimlisin der. Bunun üzerine Peygamberimiz ona, ey Ömer, Allah'a yemin ederim ki sen beni canından daha fazla sevmedikçe olgun mümin olamazsın diyerek karşılık verir. Allah Resulü'nden bu sözü duyan Hazreti Ömer, vallahi şimdi sen bana canımdan daha sevimlisin deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, şimdi imanın kemale ermiştir ey Ömer buyurur. Bu meyanda Allah Resulü'nden hiçbiriniz beni babasından, evladından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmaz sözünü işiten sahabe-i kiram Allah Resulüne sevgi, tazim ve itaatlerini, mallarını ve canlarını onun yolunda ortaya koyarak göstermişlerdir. Sevgili izleyiciler, peygamberler bize Allah'ın ayetlerini, kitabı, hikmeti ve bilmediklerimizi öğreten, bizleri günah ve isyandan arındırıp temizlemek için gönderilen hidayet rehberleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmek, Allah'ın gönderdiklerini tasdik etmek ve ona boyun eğmek demektir. İnsan örnek ve önder şahsiyetlere beslediği sevgi ve gösterdiği saygı ölçüsünde onların öğütlerinden ve yaşantılarından istifade eder. Allah Resulü'nü herkesten çok sevmek ve ona gönülden bağlanmak imanın bir gereğidir. Mümin Allah'ın razı olacağı örnek bir hayata kavuşmak için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel örnek bilmeli ve onu sevmelidir. Allah'a emanet olunuz.